Adamlar, Eda'ya doğru ilerledi. İri adamların biri, hiç tereddüt etmeden karnına tekmeyi savurdu. Eda'nın ciğerleri sanki parçalanıyormuş gibi hissetti. Gözyaşları, yüzünü ıslatırken, yere yığıldı. Elleriyle karnını sıktı. Acı, kemiklerine kadar işliyordu. Her darbede nefes alması zorlaşıyordu. Gözlerini kapattı ve karanlığa sığındı. O an, hayatının hiç bu kadar anlamsız olduğunu düşünmemişti. Duvardaki çatlakları saymaya başladı. 1, 2, 3. Her sayıda umudu biraz daha azalıyordu. Nefes almakta zorlanıyordu. Göğsü sıkışıyordu. Belki de bu, sonuydu. Göz kapakları ağırlaşıyordu. Son bir çabayla gözlerini açtı. Tavanı seyrederken, hayatının film şeridi gibi gözünün önünden geçti. Çocukluğu, gençliği, hayalleri. Hepsi birer birer kayboluyordu. Sonra, hiçbir şey kalmadı. Sadece karanlık. Bir an ona bunu yapanlar durdu. Gözlerini açtığında, ona tekme atan adamın boğazını sıkan genç adamı gördü. Genç adamın gözlerinden öfke fışkırıyordu. Damarları şişmişti, yüzü kızarmıştı. Adamın boğulma sesleri, odada yankılanırken, Eda'nın kalbi göğsünden fırlayacak gibi atıyordu. Genç adam, Eda'ya bir anlığına baktığında öfkesi daha da alevlendi. Yüzü, kızgınlıkla kıpkırmızı olmuştu. Gözleri, adeta ateş püskürüyordu. Eda'nın yüzü, aldığı darbelerden dolayı kan ve yaşla kaplanmıştı. Nefes almakta zorlansa da, gözlerini genç adamdan ayıramıyordu. Onun güçlü fiziği, kalın sesi ve öfkesi, odadaki herkesi ürkütüyordu. Kollarını dirseklerine kadar sıvadığında, kazığının kenarlarındaki dövmeler parlamaya başlamıştı. Maskeli adamlar, genç adamın acımasız darbeleri karşısında çaresiz kalmıştı. Odanın her yanı kana bulanmıştı. Yaralıların inlemeleri, ölüm sessizliğinde yankılanıyordu. Ancak Eda, bu acı çığlıklara kulak vermiyordu. Tüm dikkatini genç adam üzerinde toplamıştı. Onun gözlerindeki öfke, aynı zamanda bir umut ışığıydı. Eda, bu karanlık odada sadece ona güveniyordu. Genç adamın her bir darbesi, odada yankılanan bir çığlık gibiydi. Maskeli adamlar, yere yığılırken, Eda'nın kalbi hızla atıyordu. Genç adamın hareketleri o kadar hızlıydı ki, sanki havada asılı kalıyormuş gibiydi. Her bir darbe, Eda'nın içindeki korkuyu biraz daha azaltıyordu. Oda, ölüm sessizliğine bürünmüştü. Tek duyulan, Eda'nın göğsünden yükselen iniltilerdi. Her nefesi, bir çığlık gibi yankılanıyordu. Genç adam, yavaş adımlarla Eda'ya doğru yürümeye başladı. Gölgesi, duvarlarda ürkütücü bir dans ediyordu. Genç adam, Eda'nın yanına çömeldi. Soğuk elleriyle, onun omuzlarını kavradı.
Eda'nın vücudu titriyordu. Acı içinde dişlerini sıkıyordu. O an, odada sadece kalp atışları duyuluyordu. Eda, zayıf bir sesle teşekkür etti. Gözleri, bir anlığına genç adamın yüzüne takıldı. Sonra, tüm gücü tükenmiş gibi, başını genç adamın omzuna yasladı ve gözlerini kapattı. Vücudu, genç adamın kollarında gevşedi. Eda, bilincini kaybetmişti. Eda yere düşmek üzereyken genç adam onu hızla yakaladı ve kucağına aldı. Kanlı yüzü genç adamın yüzüne değdiğinde, bir an için dona kaldı. Eda'nın solgun yüzüne uzun uzun baktıktan sonra, kararlı bir ifadeyle odadan çıktı. Kapıda bekleyen askerlere sert bir bakış attı. "Bu kızın yanına benim iznim dışında kimse yaklaşmayacak," diye kükredi. Sesi, uzun ve buğulu koridorda yankılandı.